Ya kimi insanlar şimdi şöyle yemek yer. Normal bir yemek yemiş olur. 2-3 saat sonra bir daha yer. 2-3 saat sonra bir daha yer falan. Yani sürekli böyle sık yemekten bahsetmiş kitap. Şimdi sık yemek yemekte nasıl bir sıkıntı var? Onunla alakalı da şöyle söylenmiş. Hastalıkların diyor temel diyor nedenlerinden biri de alınan diyor besin, ne yediysen yani, tamamen sindirilmesi beklenmeden üstüne başka bir yemek yemektir diyor. Hastalıkların sebebidir diyor bu. Eski ilmihallerde diyor şöyle diyor bir yazı vardır. Yemeğin üstüne başka bir yemek yemenin haram olduğu bildirilmektedir diyor. Hemen acıkma. Yani normal bir insan hemen acıkmaz. Nefsini tutmadığın için sen sürekli yiyorsun yemek. Aslında normal bir insan hemen acıkmaz diyor. Yani normal vücut yapısına sahip. Bir hastalığı yok, şeker hastalığı, bir herhangi bir şey yok yani. Şöyle söylüyor. Bu kurallara göre diyor sindirim sistemi diyor şu şekilde çalışır diyor insanda. Midede 3-5 saat geçtikten sonra, yani yemeği yedin 3-5 saat geçti. Sonra bu mideden ince bağırsağa diyor geçer. Bu nedir? Birinci hazımdır diyor. Yani birinci hazmı gerçekleştirme durumudur diyor. İnce bağırsağa geçti. Sonrasında diyor yemeğin cinsine veya miktarına göre diyor, özelliğine göre diyor. Bu ne dedik? Bak 3-5 saat, bu 6 veya 10 saate kadar çıkabilir diyor. Yani sen yemeği yedin midende, ince bağırsağa inmesi 3-5 saat arası sürer diyor. Birinci hazım diyor böyle gerçekleşir. Ama yemeğe fazla yemişsin ya da hemen sindirilebilecek bir şey değil bu. Bu sefer ne oluyor? 6 veya 10 saate kadar uzuyor bunu sindirmesi. Birinci hazım yani. Bak bu ikincisine geliyorum. İkincisini karaciğere gönderiyor. Ya vücudumuz nasıl bir şey değil mi? Derya yani. Acayip bir ilim yani bu. Geçiyor diyor ikincisi karaciğere. Karaciğere geçince diyor insanın hazmını diyor. İkinci hazımda diyor gelen proteinler, karbonhidratlar, yağlar gibi besin parçalarını küçük parçalara ayırıyor diyor karaciğerimiz. Burada bu parçalara ayrılması bu ne? İkinci hazıma diyor geçmiş oluyor. Ha burada yağ diyor vardır, glikoz vardır, protein vardır, vitamin vardır. Hepsi diyor bu şekilde karaciğerde ayrılıyor. Burada ayrıldıktan sonra üçüncü hazım nereye geçiyor? Kana geçiyor bu sefer. Ya nasıl ilim yani bu ya? Kana geçtikten sonra kanda görevli hormonlar vasıtasıyla üçüncü hazımda hücrelere taşınıyor. Dördüncü hazıma geçti şimdi. Kanda diyor bu işlemde tamamlandı, hücrelere geçti. Hücrelerde peki ne oluyor? Şeker, glikoz bunlar enerjiye çevriliyor. Nasıl değil mi şimdi? Elin ayağın hareket ediyor ya, bunu ne oluyor? Enerjiye çeviriyor hücreler. Ve amino asitlerden ise de farklı proteinler diyor üretiliyor vücudun için. Ne bileyim hasta olmaman için ayrı bir şey üretiliyor. Enerjin için başka bir şey üretiliyor. Her türlü şey üretim var yani. Dördüncü hazımda. Şimdi bunların hepsini vücut tamamlıyor. Sindirim sistemi bu şekilde çalışıyor bizim. Peki Midede sindirim sistemini sen tamamlatmadın. Ne yaptın peki sen? Ya bir daha yiyeyim. Bir daha. Ya sindirim daha tamamlamadı. Üzerine. Onun için şöyle derler mesela. Hani Cübbeli Hoca şöyle demişti bir sohbetinde. Bulaşık makinesini diyor çalıştırdın. Bir saat, bir yarım saat bir geçti. Makine artık hani temizlemeye geçti. Sıcak suyu verdi, ayarladı, kendini ısıttı. Gittin oraya bir tane daha bardak koydun, açtın içini. Bu sefer ne oldu? Makinenin de kafası karışıyor. Ayrı bir mesele. Beyni yani. Onun dışında o diğerleri gibi temizlenmeyecek. Ne olacak peki bu? Sık yemek yediğimizde peki ne olacak? Şimdi oraya geliyoruz. Midede sindirim bitmeden evvel eğer bir insan diyor bir lokma ağzına atarsa, dedik ya bardak misali yani. Midede sindirim sürecinin hepsini bozar diyor. Bütün sistemi diyor bozar. Ne olur peki bu bir lokma? Önceki yemekle diyor karıştığından sindirilememeye başlar diyor. Ne olur? Midede diyor mayalanma diyor yapmaya başlar. Midede mayalanma olunca bunu sindirmek istiyor. Bu sefer sindiremeden çürütmeye diyor başlar mide asidiyle. Vücudumuzdaki midemizdeki yani mide asitiyle onu çürümeye yol açar diyor. Çürütmeye yol açar. Midede diyor ne olur? Yanma diyor yapar. Midede ne yapar? Gaz diyor yapar. Şişkinlik yapar. Ve sonrasında yani bu hastalıklara da sebebiyet veriyor bak yani. Midede ne oluyor? Allah korusun gastrit oluyor, ülser oluyor, artık mide kanaması oluyor. Nelere bak yol açıyor. Demek ki ne olacak? Sık yemek yenmeyecek. Ya 3-5 saat bekleyeceğiz ya da sindirimi belki zor bir şey yemişsindir, fazla yemek yemişsindir. 6 veya 10 saate kadar uzayacak bu. Buraya dikkat edeceğiz şimdi. Son yeri de şöyle demiş. Midede sindirim tamamlandıktan sonra 3 veya 5 saat sonra yemek yenilebilir diye söylüyor. 3-5 saat arayla yemek yendiğinde yani bu 4 seviyede 4 hazım şekliyle diyor olur. Fakat 6 veya 10 saati geçmesini beklemek her zaman için iyidir diye demiş. Yani günde bir veya iki defa yemek yemek, yani 12-24 saat arayla yemek yemek insan için yeterlidir. Yetti mi o bize? Yeterlidir. İçme konusunda da ölçü aynıdır diyor. Yani nasıl Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl yerdi yemeğini? İşrak vaktinde, işrak kılıp geldikten sonra camiden Efendimiz o zaman kahvaltısını yapardı, yemeğini yerdi. Kaç gibi yani tahmini söylüyorum şu an. Diyelim ki 8.30-9'da yiyor. 8'de yiyor. Değil mi? Peki sonra ne zaman? İkindiden sonra yiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bak sabah 8, akşam ne diyelim mesela 7. Akşam 6, 7 kaç saat? Bak 10 saat sonra yiyor Efendimiz. Peygamber Efendimiz bunu yaptı. Bak tıpta bunu söylemişler. Tıbben neymiş yani? Normal bir insan 12 saat arayla yemek yemesi insan için yeterlidir. En güzeli de bu. Niye? Çünkü yediğimiz her şeyde katkı malzemesi var. Her şeyde. Şimdi inşallah onları anlatacağım. Sakın sohbetleri bırakmayın. Çiğnediğimiz sakızda bile neler var onları inşallah anlatacağım.